Evet, şimdi açık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kartlar açacağız. Pokemon bilmediğime rağmen. Charizard, Pikachu. Next up bunda ne var amına? Böyle de kartlar varmış. Bunları açacağız. Bilmiyorum. Ve reklamlar. Atlayalım. Evet. Next. Okey. İngilizcem yok. Olsan olsaydı dedim. Benim profilim niye kız amına? Ha dur şey olalım. Sherlock Holmes'a benziyor. Tabii ki de nickimiz. Anka Team. Birisi ismi farklı okudu. Onun ben amın... Neyse. Evet. otuz gün şey yapamazsın diyor. Değiştirir misin diyor. Tamam. Razıyım. Hangi kart? Pikachu, Charizard. Ben de Pokemon açalım ya. Bilmiyorum çünkü bu ne ne oluyor diye. Hadi bakalım. Açtık. Squid. Squid ne bu? Patates çıktı beyler. <laughs> Paras. Rapidash. Oho bu ne o? <laughs> Charizard Pikachu kartından çıktı ama. Vay anasını satayım. beş tane kart. Hepsi yan yana geldi. Güzel oldu. beş. Yani serimiz şu iki yüz yirmi altı tane kartı da bulana da bir kadar da şey edecek. Devam edecek. Bıkmadan at, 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 atacağım yani. Oğlum bu ne amına? Oğuzhan anlar da bunu. Bunu şey yapacağım. Uzman olmaya şey yapacağım arkadaşlar. Çalışacağım. YouTube'dan baktım da bir daha kart veriyormuş. Aa dur. Bir level. Yani mission. Görevler. İngilizcem de bu kadar bitiyor arkadaşlar. <laughs> Content. Nasıl ne yapacağım? Okey. Süre bittiğinde mi açarsın? Evet aynen. Süre bittiğinde aç.
Charizard açalım ya. Sen gel. Okey. Ya seni değil. Aman hadi gel. Ne yazsak acaba? Cimbom şampiyon oldu. Bir dokuz diyelim Mauro Icardi. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Sen. Hı. Bu ne lan? Sinek gibi amına. Li, Li, Jinx. Pitgay. Golurk. Bir şey var. Golurk. Raiden. Abi bu kadarmış lan. Oğlum bir atalım böyle. Bir, bir on tanesi oldu. Allah şükürler olsun. Open. Open diyebiliyoruz mu bir daha? Hayır diyemiyoruz. Süre var. on iki saat bekleyeceksin. Sike sike. Wonder Pick. Next. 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 Okey. Birisini mi bilmem lazım? Dur. Ha siktir. O piti piti karamede sepeti terazi lastik jimnastik. Ananı s- ananı sikeyim. <laughs> Lan tek attım. Aa güzel lan. Güzel lan, güzel çıktı. Gel bakalım. Ben de böyle. Hele puh ay manyak. Oğlum lan tek attım ya. Ananı sikeyim. Helal lan bana. Bak sen. Öbürlerini de diye mi veriyorsun? <laughs> Keşke verse. Seri erken bitirdik. Dur. Bir dakika. Açabiliyoruz mu? Open pack. Open. Daha dur açabiliyoruz. Ben bilmiyorum arkadaşlar, bunu da düzgün düzgün söyleyeyim.
Bakmadan şöyle şöyle sen. Hadi sen. Hadi bana bir şans da getir. Bir şey var sende. Bir şey var. Bir şey var sende. Bak parıldı ya. Hadi. Tokuçmanam. Hel Helipatal. Bu mu? Aha buymuş. Güzel oldu. Güzel oldu. Next. Bir de o diğer ikinden de açabiliyoruz mu acaba? Onu merak ettim. Öbüründen de açarsam videoyu bitiririz bir. on tane kartın oldu. Alkış. Bu siktimit de serisi. Hadi. beş tane de Guardian. Ne? Hepsini ayrı ayrı. Oo, biz biz de yara yedik yara. Bir lan bu la boşuma gitti. Biz yara yedik yara. Hadi sen. Ya da aman abi. Daha yine var. Grimen, Jackmon. Oğlum bu şeye benziyor oğlum. Oltaya benziyor. Amına koyayım. Sponic. Tapu tapu. Ha buymuş. Tapu tapuyu da açtık. Güzel oldu bizim için. yirmi bir tane kartımız oldu. Neye sayılıyor bu? Ne buna sayıldı. Burayı da full, hangisini fullersek seri bitiyor. Allah'ım inşallah seri erken biter. Ben yirmi dört saat bunu açamam. Onu açabilirsin diyor. Onu mu açayım? Dur, onu da açabilirsin diyor. Ne açacağım ben? Altın istiyor. Süreyi arttır diyor. Okey. Aa! Ana! <laughs> Ben yeni çözdüm oğlum bu oyunu. Güzelmiş bak. Bu kez A üç diyor. Dur. Sen lan. Hadi. Hadi. Ters. Hadi ters.
Garbodor. Ekstra Gucci. Yumurta gibi amına. Aha. Sivas Kangalı. Bir de var mı? Bir de var mı? Yok be. Yok be. Ananı sikeyim be. Son bir tane daha açalım, videoyu bitirelim. Dizi atacağım bunlar, haberiniz olsun. beş tane kartımız oldu. Pikachu sevindim. <laughs> Bir ben sevinemiyorum. Hadi. Acaba onluyu şeyleyebiliyoruz mu? Açabiliyoruz muyuz? Onlu oluyorsa onlu patlatalım da videoyu bitirelim. Gold istiyor. Sen? Packet Gold. Haftaya mı geldi önünde, ne diyorsun? Amına gold. Wonder Pack. Wonder Pack acı açabiliyoruz mu? Aa, dur açabiliyoruz. Ne var burada? Bize bir sikim yaramaz burada. Şansımı zorlasam mı ki ya? Ama şimdi sorun şurada. Shop. Günlük ödüllerini almayı unutma. Yoksa beni falan fistan diyor. Tamam aldık. Mesajlar parlıyor. Ne var? Haberlermiş aman. Ben açtım boştan yere. Bu ne lan? Team'e katılın. Okey. Bu ne? Team'im ne bağımın? Oğlum şu hoşuma gitti lan. Oğlum şu ne lan? Dur şunun hepsini al da bırakayım. Complain. Claim. Oğlum hepsini almışık ya. <laughs> Bu kadar. Yeter diyor. Sapıtma lan. Connector. Şimdi bunu açabiliyor mu? Açabiliyorsun, açayım. Gold diyor. üç gold. Paramız yok ki. Ne fakir adamık amına. Sanki şeye başladık. Clash Royale'e başladık. Abone ol. Sikim ya amına. Ananı. Show Subal Hub.
Şöyle kartlar. Ya dur ya. Tamam. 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 Ebenin shop. Ben bir şey açamıyorum. Ben bunu anlamadım. Ya da gelin şey açak bir de şu şanslı bala. Çıkarttığımız kart var ya bir tane. Hı, neydi o? Balbazar mı da Sapsazar mı? Neydi o amına? He işte. Aha lan. Şurada bak buzlu bir şey var. Onu ben. Dur bakalım bizi. Daha şaşırma gitti lan. Şu şu. Ama üçlü istiyor. Ama çok tatlı. Çok tatlı. Gel lan gel. Ama hepsi de kötü amına. Ama bu da çok tatlı. Alacağım lan şunu. Hadi. Ananı sikeyim. Ah! Lan sen ya ya. Keşke sol yapaydı. Abi gitti gitti ya. Bu çok şirin amına koyayım ya. Ya kendimi yiyeceğim şimdi. Abi böyle bana hediye ver. Ne bunun şişkosu. Tipini s- Onu al. Şu ekibi ne açaktık ya amına. Hep hepsi aynı bok niyeyse ben bunu çözemedim. Team Rocker diyor. Seni açan hepsi aynı ki zaten. Şunu açalım bir de. Ya bilmiyorum oyunu. Bana öğretirseniz. Onun ya tek ettim bu sincapı.
Bir daha mı? Bir daha var mı ki acaba böyle bir şey? Varsa açarız. Sonra videoyu bitiririz. Bak Şahin var. Dur gel. Gel bir de Şahin açalım. Dur bakalım. Şahin. İnşallah kartal çıkar. Ananı ya. Bu da çok şansa denk geliyor. Ver hediyeyi gideyim işte aman. Ya ver hediyeyi gideyim. Aman oğlum dürzüz pezevengi ya. Bu şerefsizlik yani. Bir daha açabiliyor muyum? Evet. Sen alanı. Ne bu ya? Level attı. Aha. Aha. Thanks al. Kahpe. Level atladık mı? Level atladık diye bir şey çıktı da. Aa, level üç olmuşuk. Anlık. Uklok. Battle. Savaş. Bu de. Benim bir şeyim yok. Al bunu oğlum. Galiba diğer videoda şeye gireceğiz arkadaşlar. Savaşa gireceğiz galiba. Benim bildiğime göre. Ben bu oyunları bilmiyorum. Ben kendimi bile bilmiyorum ki ama. Battle. Bu altmış S.
Ben oynayamadım ki. Ne anladım ki bundan ben amına. He, öğreniyoruz. Bunu bir yirmi dakika yapak mı ki ya? Ben ben bunları öğreneyim. Size sonra videolu olarak paylaşalım. Daha mantıksal. Neyse, videoyu burada bitirelim. Bu videoyu izlediğiniz, bu videoyu beğeniyorsunuz mu, küfür mü ediyorsunuz tam size göre. Hepinizi seviyorum. Bye bye amigos. Ciao.